Merhaba arkadaşlar. Bugün Trabzon'da Yomra'da Cazılar Deresi bir yer var. Oraya geldik. Orayı gezeceğiz. Hoş bulduk, hoş bulduk. Kazlar da var burada. Ya şu çalışmayı görüyor musunuz arkadaşlar? Ya bu çalışma, vay anasını ya. Şuraya bakar mısınız? Allah Allah. Vallahi buraya hanımları götürmem pek iyi olmadı ya. Bu cadılık bulaşırsa onlara <laughs> halimiz perişan. Ya şundaki çalışmaya bakar mısınız? Arkadaşlar bunlar <laughs> ağaç kesiyorlar. <laughs> Allah Allah. Bu benim hanım cadıları çekiyor. Akşama çok dikkatli olmam lazım. <laughs> Her an cadılık bulaşabilir. Ana, her taraf cadı dolu ya. Ana, vay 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 vay. Ya iyi bir emek verilmiş arkadaşlar. Şakasını yapıyorum ama ya gerçekten büyük bir emek verilmiş. Farklı bir ambiyans. Aleykümselam, aleykümselam. Nine merhaba, merhaba. Şundaki sevimliliğe bakar mısınız? Burnu uzun ama güleç yüzü var. Her yere bir cazı koymuşlar arkadaşlar. <laughs> Birçok not yapıştırılmış arkadaşlar. Herkesin herhalde buraya dilekleri yazıldı diye düşünüyorum. Bir tanesine zoom yapalım. Ne, ne yazıyor bir bakalım. Ömür boyu mutlu olun Nimet Taner. Farklı bir ambiyans arkadaşlar. Aşıklar deresindeyim. Sevdamın karşısındayım. Sakın ha yalan deme, kalbinin neresindeyim? Öğrenelim arkadaşlar. Tamam, öyleymiş. Kurtardık işi.